İnsanlar acı çektikleri zaman, zorlandıkları zaman hep şöyle düşünürler: Ben dezavantajlıyım. Ve mutsuzsanız diğer insanları daha mutlu görme eğiliminiz vardır. Sanki düşünürsünüz ki sizin dışınızdaki herkes mutludur. Yani özellikle depresyondaki kişiler, zorlanmış kişilerde çok fazla vardır bu. Yani herkes başarabiliyor, yapabiliyor. Benim yapamadığım mutlu olmayı, ayağa kalkmayı, günü idare etmeyi herkese hayran hayran bakarlar kendi dışlarında. Ya da hepimiz böyle acı çektiğimizde, zorlandığımızda o konuyla ilgili kendimizce avantajlı olan kişileri görme eğilimimiz daha fazladır. Kendimizi şanssız, bahtsız hisseder ve izole ederiz. Yani acı aynı zamanda bize bir izolasyon hissi de verir. Evet, mindfulness, şefkat acımızı belki değiştirmez, acının miktarını, acının kaynağını, ama o izolasyonu ortadan kaldırıp bizi temasa geçirir. Yani o acıyı bir tek bizim yaşamadığımızı bilmek aslında bizi de temasa götürüyor. Çünkü acı izole ediyor ve yalnızlaştırıyor. Yani içimizde bir sıkıntı olduğu zaman ister istemez gözümüz hiçbir şeyi görmez yani. Gözüm hiçbir şeyi görmüyor deriz. İşte o aslında teması kaybettiğimizi gösterir.